花上有花朵，一手和一方，来来回回之间，花式千变万化，实在不简单。恒久的运动，充满智慧意义。一上一落之间，速度、力度配合，身心的锻炼，高高低低，左右边永恒的定律，转呀转呀转不停，绽放生命火光。一团火，燃烧心我，烧掉心中那迷惑。熊熊热火是能量，千锤百炼金刚，要经过琢磨。一团火，燃烧心我，冲破障碍不怯懦，自强不息，成长要突破青春岁月，由我来掌控。
Hadi Liam. Dayanabilirsin.
Hadi Liam.
Yapmak zorundasın hadi.
Yapabilirsin. Sakın kaybetme, tamam mı? Sakın ona kaybetme. Hadi Liam.
Kaybedemezsin.
Hadi.
Hadi Liam.
Dayan.
Eğer bir A tarzını kullanmazsan yaptığım hareketlerden bir tanesini bile tekrar edemezsin.
Burada konuşmanın faydası yok. Denedikten sonra göreceksin. Git Thundera!
Yapabileceğinin en iyisini göster bakalım. Git rüzgar bükücü.
Hoy, hoy,
Görünüşe göre uzun süre dayanamayacaksın.
Şunu izle.
hoy, hoy, hoy. Bu çok ilginç. Maskeliye karşı şartları eşitledi.
Hadi yapabilirsin.
Bu hiç kolay değildi.
Bu sefer onu yenmelisin, tamam mı? Yapabilirsin.
Harika.
Hadi, hadi.
Vay canına.
Mümkün değil. Bu kadar hızlı çeviremez. Bunu nasıl yapıyor?
Kelvin bu kadar kısa süre içinde sana karşı iki A tarzı hareketlerle başarılı olmanın imkansız olduğunu söylemişti. Altın kasırga farklı iki akımdan oluştu dememiş miydin? O halde ne yapmamız gerekiyor? Yarışma yakında. Altın kasırgayı yaratamazsak kaybedeceğimizden emin değil miyiz? Tek yolu atağını karşılamak için mesafeyi kısaltıp hızı arttırmak.
Hoy.
Bunu başarmak zorundayım. Bu benim için çok önemli. Hepsini geride bırakmam gerekiyor.
Bu inanılmaz.
Hadi yapabilirsin. Bu sefer onu yenmelisin, tamam mı?
Muhteşem.
Yapabilirsin. Hadi, hadi. Hadi.
Yapabilirsin Liam, hadi.
Lanet olsun.
Oy! Oy! Nasıl bu kadar konsantre şekilde atak yapabiliyor?
Çevirmeyi oldukça hızlı yaptın ama benim yoyomun rüzgar bükücü olduğunu unutma. Hiçbir yoyo ondan daha hızlı olamaz.
Git Thunder'a! Buna dayanmak zorundayım. Ona karşı kaybedemem.
Aferin Jackie.
Neden saldırgan değil? Saldırımı nasıl bu kadar rahat bir şekilde karşılayabilir? Sorun ne acaba? Ha! Ne? Ha! Hey! Ha! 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 Bu nasıl olur? İmkansız. V alaşımını bu kadar kısa süre içinde kontrol etmeyi öğrenmiş olamaz.
Wayne, saldırı konusunda gerçekten güçlüsün ama bu kesin olarak kazanabileceğin anlamına gelmiyor. Çünkü sen oyunun gerçek anlamının ne olduğunu unutmuşsun. Hayır. Bay Lee'ye göre Napture ve V alaşımı birlikte çok daha güçlü olmalı. Başka ne yapabilirim? Olamaz, başaramadım.
Ne yapıyorsun?
Ha? Vuruş antrenmanı yapıyordum. V alaşımını en iyi şekilde nasıl kullanabilirim öğrenmeye çalışıyordum efendim.
İşte budur.
Ama vuruş hızının hangi açıdan denersem deneyeyim neden yeteri kadar kuvvetli olmadığını anlayamıyorum. Eğer işler bu şekilde gitmeye devam ederse Wayne'e karşı bu oyunu kaybedeceğime şüphe yok efendim. Başaramayacağım.
Hala anlamıyorsun değil mi?
Hiçbir zaman V alaşımını kontrol altında tutamazsın. Bahsettiğim en kuvvetli güç, sahnede rakibini yenmek için kullandığın değil, ikna etmek için kullandığın güçtür. Onun bu oyunun gerçek anlamını fark etmesini sağlayamadığın sürece bir yoyo oyuncusu olarak gerçek anlamda kazanmış sayılmazsın. Bunu anlıyorsun değil mi?
Oyunun gerçek anlamı mı dediniz?
Oyun sence gerçekten kazanmak veya kaybetmekten ibaret mi?
Anladım.
Jackie!
Ha? Şunu izle. Bay Lee haklıydı. Sonuç ne olursa olsun bir yoyo oyunuyla ilgili olan en önemli şey oyuncunun meydan okuması ve gelişimidir. Sadece bu yolla yoyosunun en iyi performansını ortaya çıkarabilir. Ha! Ha! Aha, başardım. Wayne dur artık. Seninle daha fazla savaşmayacağım, tamam mı?
Mümkün değil. Ne pahasına olursa olsun bugün V alaşımını almak zorundayım.
Bu adam gerçekten çok iyi. Ona güçlükle dayanabiliyorum.
Sakın pes etmeliyim. Yapabilirsin.
Dayanmak zorundasın, tamam mı? Dayanmak zorundasın.
Hadi Liam. Hadi. Harika. Dayan.
Hadi Liam.
Buraya gelme nedenim onların içinde bu şekilde karmaşa çıkarmalarını engellemekti. Bu yüzden şimdi vazgeçemem. Git Tandıra!
Koy. Koy.
Aptal çocuk.
Evet.
Hadi Liam. Hadi.
Hadi.
Yapabilirsin. Kazanabilirsin.
Çok iyi.
Nasıl olur da bu kadar uzun süre dayanabilir?
Koy. Koy.
Ne? Bu aşamada böyle bir çevirme hata mı deniyor? Aklından neler geçiyor bunun?
Şunu bir dene çocuk.
Kelvin ve herkes için. Ne kadar güçlü olursa olsun karşılamak zorundayım.
<laughs>
Ha? Ne?
Ha? Ha? Ah! Ah!
Kaybettin çocuk. <laughs>
Sen.
Çin'in en güçlü iki stili oyun şehrinde değil miyim yoksa? Neden burada kendime denk bir rakip bulamıyorum? <laughs>
Ben varım.
Kelvin.
Bu altın kasırga.
Yaşasın, altın kasırga.
Evet, yaşasın. Altın kasırga bu.
İşte altın kasırga geldi.
Harika.
Sonunda gelebildin.
Yen onu altın kasırga.
Yen onu kasırga.
Yen onu, tamam mı?
Yen kasırga. Hadi onu yen. Hadi kasırga.
Hadi.
Uzun zamandan beri seni bekliyordum altın kasırga.
Maskeli, bugün sana Çinli oyuncuların gerçekten neler yapabileceğini göstereceğim.
Pekala, bunu sen istedin. Şimdi geliyor. Al bakalım.
Ha?
Ha? Ha! Ha! Ha!
Gerçek hareket bu.
Seni alt edemeyeceğime inanmıyorum.
Wayne, dur artık. Eğer devam edecek olursan yoyon parçalanacak.
Ne olmuş yani? Bu oyun için sadece bir araç. Bu oyunu kazanmak pahasına bir yoyo feda etmek bence hiç sayılır. Ah!
Hı? Kaybettim. Bu nasıl olur?
Aslında sana V alaşımını Jackie kadar yetenekli olmadığın için vermemiştim. Sırf bir gün Napture'yi V alaşımını iyi bir yol için kullanmayıp yoyonu parçalamandan endişe ettiğim için böyle davranmıştım. Lütfen beni anla. Gelecekte yoyo oynamak senin için güç olacak.
Bay Lee.
Al. Aslında Bay Lee bunu sana çok uzun zaman önce vermeyi planlamıştı. Bu yüzden Napture ile antrenman yapman için ısrar ediyordu. Bir gün Napture ve V alaşımını en iyi hareketlerle kullanabilmeni umuyordu.
Hadi hızlanalım. Ne dersin ha?
<laughs> Daha iyisini denemelisin.
<clears throat> Bay Lee, Jackie, ben gerçekten üzgünüm. Hı? Jackie, sen...
Tebrik ederim.
Hı?
Ve alaşımı sonunda senin.
Maskeli oyuncu. Sen...
<laughs> Haklısın. Ona söylediğim gibi her şeyi yaptı. Ona bu hareketleri ben öğrettim.
Bu demek sendin.
Bu şekilde ilerlemeseydim V alaşımını buraya nasıl getirirdim peki, söyler misin? Şimdi uslu davranıp onu bana verirseniz iyi olur.
Boş versene. Bunu tamamen unut. Onu sana vermeyeceğim.
Öyle mi?
<laughs> Kelvin hadi saldır saldır. Kelvin hadi saldır saldır. Kelvin hadi saldır saldır.
Sonunda ortaya çıkabildin mi altın kasırga? Şimdi bana en iyi performansını göster. Git rüzgar bükücü.
Senden korkmuyorum. Git alevli teker.
Bu çok ilginç. Maskeliyle gerçekten başa baş mücadele ediyor. Kelvin sen gerçek bir 2A ustasısın. Hadi Kelvin. Bugün onu mağlup etmek zorundasın.
Bu kadar erken heveslenme. Bu daha başlangıç.
Yine mi bu hareket? Kelvin! İyi iş.
Bu alevli tekerler gerçekten çok iyi. Nemesis'e kıyasla daha iyi bir dönüşü var ve daha düzgün. Şimdi bana gerçek gücünü göster. Hadi alevli tekerler!
Hayır, olamaz.
Olamaz. Bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Eğer bu şekilde devam ederse buna dayanamam. Bunu kesinlikle başaramam.
Kelvin, bırak onunla oynamayı ve altın kasırgayı kullanıp hemen işini bitir.
Hı? Aa! Ha! Ne oluyor? Hadi alevli tekerler!
Hadi altın kasırga.
Hadi altın kasırga.
Hepimiz seninleyiz.
Seninleyiz. Kalbimiz seninle.
Hadi.
Kazanmalısın.
Onu yenmelisin hadi.
Hadi. Hadi altın kasırga. Hadi.
Hadi altın kasırga.
Yapabilirsin. Hadi altın kasırga.
Ne? Ama nasıl olur?
Siz geri çekilin.
Wayne, onunla savaşma.
Bu sorunu ben yarattım ve kendim çözeceğim, tamam mı?
Seni küstah.
İki A stilinde bu hareketleri iki elle birlikte yapmak büyük bir incelik gerektirir. Bu çocuk bu kadar yüksek hızda dahi büyük bir titizlikle bu hareketleri yapabiliyor. Gerçekten çok iyi.
Yapabileceğimin en iyisi bu mu sanıyorsun?
Wayne!
Jackie, yakala!
Jackie, seni savunacağım. Şimdi ona saldır. Hadi acele et.
Hadi Ice Spirit!
Hayır. Eğer bu şekilde gidersen ben...
<laughs> Sadece bekle ve gör.
Aha, şanslısın. Şunu alın bakalım o zaman.
Olamaz.
<laughs> İşte tuzağa düştünüz.
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。